Işıl Sare ve Elmanın Sihirli Gücü. Bir gün, Işıl Sare bir meyve bahçesinde dolaşıyordu. Bahçede muazzam bir elma ağacı vardı ve ağaç, parlak kırmızı elmalarla doluydu. Elma ağaçlarının etrafında bir grup kuş cıvıldıyor, arılar çiçekleri ziyaret ediyordu. Işıl Sare, elmaların güzelliğini hayranlıkla izlerken, ağacın altında bir ışık parlaması gördü. Birden, ağacın dallarından bir elma yere düştü ve bu elma konuşmaya başladı. "Merhaba, ben Elma. Benimle biraz vakit geçmek ister misin? İçimdeki sihirli gücü keşfetmek için seni bilgilendirebilirim." Işıl Sare şaşırmış bir şekilde, "Tabii ki, çok merak ediyorum," dedi. Elma gülümseyerek, "Benim içimde bolca lif ve C vitamini bulunur. Bu sayede sindirim sistemini düzenlerim ve bağışıklık sistemini güçlendiririm. Eğer beni düzenli olarak yersen, hastalıklardan korunabilirsin," dedi. Işıl Sare, "Peki, başka ne gibi faydalarım var?" diye sordu.